Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Hemen daha deneyi yapıyoruz.
Malzemelerimiz neler? Karbonat mı var elinde?
Evet.
Eymen, sende ne var?
Sirke.
O zaman şimdi başlayalım mı yanardağ deneyine? Tamam, o zaman önce bekle Eymen. Bekle sen. Önce Selin döksün şeyleri. Karbonatı döksün içine. Hepsini döksün, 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 döksün. Tamam mı, hepsi kaldı mı içinde? Dur bekle Eymen. İçinde biraz daha var Selin'in bardağın içinde. Evet. Onları da dök hepsini. Tamam. Şimdi Eymen sen dök. Hepsini dök, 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 dök. Oo, çok güzel bir yanardağ oldu. Alkış yapın. Tamam, hadi arkadaşlara görüşürüz deyin, el sallayın.
Görüşürüz.